Arkadaşlar merhabalar. Ee, Tsubasa Rise of the New Champion'ın e, oyununu oynadık Ali ile beraber. E, ve oyun hakkındaki değerlendirmelerimizi sizinle paylaşacağız. E, artı yönleri ve eksi yönleri noktasında e, fikirlerimiz oluştu. İki gündür oyunu gece gündüz oynuyoruz. E, beğendiğimiz veya beğenmediğimiz yönleri var. Bunları da Ali ile zaten e, müzakere ederek sizinle paylaşmış olacağız. E, birbirimize bazı soruları sormuş olacağız. E, şu anki takipçi sayımız henüz yeterli seviyede değil e, ama arttığı zaman sizden önümüzdeki canlı yayınlarda sorular da alacağız. E, şu anki canlı yayında soru cevap olmadan kendi aramızdaki diyaloglarla oyun hakkındaki fikirlerimizi paylaşmış olacağız sizinle. E, Ali, oyunu iki gündür oynuyorsun. Oyun hakkındaki fikrin ne?
Oyunu e, Cuma akşamı indirdik. İşte o gece bir iki maç yaptım. O tam inmemişti oyun. E, cumartesi bir komple oynama şansım oldu gün boyunca. E, genel olarak oyunu e, keyifli bir olarak oyun olarak gördüm.
Hı hı.
E, özellikle arkadaş ortamında e, bir dört oyunculu oyunlarda çok iyi oynanabilir bir oyun olarak gördüm.
Hı hı.
Çok keyif aldım oynarken.
Hı hı.
E, genel olarak beğendim oyunu.
Ee, benim fikrim oyun Türkiye piyasasından aldığımız için fiyatı açısından e, beni mutlu etti. Çünkü yurt dışından e, Ali ile biz farklı P S N'ler kullanıyoruz. Ali Türkiye P S N'de, ben Amerika P S N'deyim. E, farklı indirimlerden, indirimlerden faydalanabilmemiz için. E, Türkiye'deki fiyatı yanılmıyorsam iki yüz altmış dokuz T L'lerde bir şey.
Evet, o civarı aldık.
Yani iki yüz altmış T L'ye aldığımız için oyun e, kalite olarak fiyatından dolayı beni üzmedi.
Ben şahsen aynı fikirde değilim. E, bu oyunun ederinin yani daha aşağıda olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, ileride yani sohbetimizin ilerisinde de söyleyeceğim gibi e, oyunun biraz kısa kaldığını düşünüyorum hikaye olarak.
Aynen öyle. Yani Tsubasa'ya ait hikaye bence de kısa. E, şimdi oyunun pozitif yönlerine değinir, değinirsek eğer. E, sence artı yönleri neler?
Artı yönlerini düşünürsek e, hani o eskiden izlediğimiz o e, çizgi film ve Atari'de oynadığımız oyunu düşündüğümüz zaman e, hala o anime havası, o e, Kaptan Tsubasa dizi havasında bir oyun olmuş.
Hı hı. Hı hı.
Yani oyunu biraz da e, çizgi film izlermiş gibi oynuyorsunuz.
Hı hı.
E, o yönden ben çok beğendim. O Naruto'nun e, yapımcılarının yaptığı o akıcılık, hikayenin akıcılığı o güzeldi.
Hı hı.
E, o benim için bir artıydı. Çok keyif aldım ondan da. E, bir de işte maç içindeki o e, oyuncu dinamikleri, işte top kapmalar olsun, işte şut çekimleri olsun.
Hı hı.
Onları çok beğendim. E,
Hatta zamanında şey vardı, hatırlar mısın bilmiyorum. Golish diye bir oyun vardı.
Gol üç, e, evet evet biliyorum.
E, futbol topuna vurduğun zaman balığa dönüşüyordu, aslana dönüşüyordu ve benzeri.
E, oynamışlığım var.
Çok aynen, eğlenceli bir oyundu.
Çok eğlenceli bir oyun.
E, yani real futbol oyunu gibi değil.
Değil.
E, ama tamamen eğlencelik bir oynuyordu.
O, ama söylediğin oyun tadında, dediğin gibi gol üç tadında gerçekçiliği bazı noktalarda yok, bazı noktalarda var ama e, öyle bir keyifli şey veriyor insana, oynanış veriyor, oynanış sunuyor.
Hı hı.
Benim için de o da artı. E, onun dışında da işte yani o online maç seçeneği, işte arkadaşlarınla oynama seçeneği kesinlikle futbol oyunda olması gereken bir şey.
Hı hı.
O yönden de e, tercih edebilirim bu oyunu.
Hı hı.
Artı yönleri bunlar benim için.
Anladım. Şimdi ben artı yönlerini e, işte bir nostaljinin gerçeğe dönüşmesi olarak düşünüyorum. Çünkü e, Tsubasa oyunu veya Tsubasa animesi Japon Futbol Federasyonu tarafından e, Japon gençliğine, Japon çocuk e, yaş grubuna veya teenage grubuna futbolu sevdirmek için geliştirilmiş ve bizzat devlet eliyle geliştirilmiş bir anime. Ki e, Japon Futbol Federasyonu da zaten çok genç bir futbol federasyonu. Bizim Türkiye'ninki gibi bin dokuz yüz ellilerde elli beşlerde kurulmuş federasyon değil. E, yirmi beş otuz yılı var. Böyle kadim bir federasyon değil. E, o yüzden de Japon gençliğine dediğim gibi e, futbolu sevdirmenin yolunu e, Japonya'daki anime kültürünü kullanarak yapmışlar. E, bunun Türkiye'deki yansıması da seksen kuşağındaki çocuklar. Yani benim e, doksan altı iki bin döneminde Kanal D'de yayınlanıyordu hatta. E, o dönemdeki e, nostaljik bir şeyin tekrar günümüze uyarlanmış olması benim için pozitif bir yöndü. E, diğer pozitif yön, yani eğlencelik bir oyun. Hani FIFA ve P E S'le karşılaştırabileceğiniz e, simülasyon değil aslında bir oyun. Yani simülasyon kısmında, simülasyon kategorisinde bir oyun değil. Tamamen eğlencelik, e, tamamen arkadaşlar arasında hırs yapmadan, eğlenerek, gülerek oynayabilecekleri bir oyun. Biliyorsun ben e, FIFA oynarken biraz çirkefleşiyorum. <laughs> E, hırs bazen aşırı e, duygularımın önüne geçiyor. E, bazen insanları kırma noktasına da gelebiliyor. E, ama bu oyunda böyle bir şey yapma şansınız yok. Çünkü oyunun tamamı eğlence üzerinden geçiyor. Yani futbolu top kapma, e, şut simülasyonları, şut dinamikleri, adam geçme dinamikleri, bunların tamamı eğlence üzerine kurulu.
E, bu noktada bir şey eklemek istiyorum. Mesela ben e, eşimin kardeşiyle oynamıştım cumartesi günü.
Hı hı.
E, inanılmaz böyle bir e, şey olduk. Oyun oynarken strese giriyorsun. O şutu kim çekecek acaba? Yani e, kim o şutu çekme imkanını yakalayacak diye bir böyle bir kapışma geçiyor.
Aynen şey var çünkü.
E, böyle evde evde bağırışmalar falan olmaya başladı.
Şutu direktmen
Düşün yani o tarz böyle bir gaza geldik böyle.
Heh.
E, ben artık şey bir maçta iki maç yaptık yanlış hatırlamıyorsam. yüz on dokuzuncu dakikada uzatmaların yüz on dokuzuncu dakikasında şey golü attım, öyle maçı kazandım. Yani <laughs> bayağı çekişmeli geçmişti. İlk defa oynamamıza, oynamamıza rağmen.
Çok eğlenceliydi ama çok da böyle stresliydi.
Anladım. Ee, şimdi oyunda e, diğer pozitif nokta benim için e, P S N'deki fiyatının uygun olması. Çünkü arkadaşlar normal şartlarda dünyadaki oyun firmalarının tamamı, e, bunda Ubisoft, Electronic Arts, Square Enix, e, Warner Bros. Games, e, Sony e, Studios olarak dönüştü artık. Sony Studios oyunlarının tamamı neredeyse uluslararası arenadaki fiyatı neyse Türkiye'de de e, Türkiye kuruna yönelik bir fiyat belirliyor. E, ama ilginç bir şekilde Bandai e, bu oyunu Amerika'da elli dokuz dolardan, Avrupa'da elli dokuz eurodan satarken Türkiye'de Türkiye şartlarını değerlendirerek iki yüz altmış T L'lik bir e, fiyat etiketi biçmiş. E, ve yurt dışında aldığınız fiyatın yüzde ellisinden daha ucuza geliyor. Yani o yüzden, o yüzden e, oyunun pozitif yönlerinden bir tanesi, belki de ana pozitif yönü bu. Hani aldığınız zaman e, A plus oyunları referans aldığınız zaman A plus oyun değerinde bir oyun değil. Yani bunu kesinlikle e, söyleyeyim size. E, o yüzden ederi noktasında Türkiye'den alırsanız oyun gerçekten tatmin edecek bir oyun. E, onun haricindeki artı yönlerden bir tanesi de e, çizgi film tadında daha çocuklara uygun bir oyun olması. Yani dediğim gibi simülasyon e, mantığında ilerlemediği için oyun, e, daha fazla anime e, kültüründe ilerlediği için çizgi filme yakın, daha aslında çocuklara e, on yaş üstü veya on yaş altı o çevredeki teenage diyeceğimiz çocukların oynamasına çok elverişli bir oyun. E, o noktada da benim için pozitif noktası var. E, işin negatif yönlerine gelirsek önce tekrar e, negatif bakış açısını Ali'den alacağım. Sonra ben de kendi negatif e, bulduğum yönleri sizinle paylaşacağım arkadaşlar.
Peki ben e, işte sana yine fiyat noktasında katılmıyorum.
Hı hı.
Çünkü ben hikayenin e, şey olarak yani kısa kaldığını düşünüyorum.
Hı hı.
Bu iki yüz altmış liralık oyun için. Yani tabii ki Türkiye'de şu an oyun fiyatları e, çok yükseldi.
Hı hı.
İyi bir oyun almak istersen P S N'den dört yüz elli, beş yüz, altı yüz lira civarında bir para vermen gerekiyor.
Hatta Gold paketlerde e, veya Ultimate paketlerde geldiği zaman ortalama sekiz yüz dokuz yüz lira buluyor fiyatları.
İşte yani iki yüz elli lira şimdi daha düşük bir rakam gibi kalıyor. Ama ben hani oyunun e, fiyatları yani biçilen fiyatlarını doğru bulmuyorum. E, zaten hani şu oyunu ben hani e, başka birinde görüp almak istesem biraz daha fiyatının e, düşmesini beklerdim.
Düşmesini beklersin.
Ama şu an e, Tsubasa'nın geçmişteki bizim de kalan bir akıl, aklımızda kalan bir anısı var.
Hı hı.
Atari'de oynadığım dönem var benim. E, çizgi filmi de var. E, onun için o çok e, hızlı bir şekilde oynamak ve reaksiyon almak istedik. Aldım da ama eksi yönü yani benim için hikaye kısa kalmış.
Hı hı.
Yani altı maçta yedi maçta bir hikayeyi bitirdim.
Aynen. Yani Tsubasa'nın kendi hikayesi dediğin gibi altı yedi maçta bitiyor.
E, yani bence e, hikaye biraz daha uzun olabilirdi. E, hikaye devam ediyor. Senin söylediğine göre ben o kısmı oynamadım.
Hı hı. Hı hı.
E, yeni bir karakter oluşturuyorsunuz.
Hı hı.
Ama yine de e, Tsubasa'nın kendi hikayesinin daha biraz daha uzun olmasını ve biraz daha dallandırıp odaklandırmasını isterdim.
Aynen. O noktada sen de ben de aynı fikirdeyim. Aldığım notlar arasında o da yer alıyor. Yani Tsubasa'nın hikayesini inanılmaz derecede özet geçmiş arkadaşlar. Ki Tsubasa Normal şartlarda Road to iki bin iki e, olarak herkesin bildiği bir şey var. Son güncellenmiş hali. Bir de yeni güncellediler. E, onlar da elli iki bölümden oluşuyor. elli bölümden oluşuyor. O civarda bölüm sayısı var. E, ama Tsubasa'nın e, Rise of the New Champion'da sadece yedi bölümde e, Tsubasa'nın kendi hikayesini bitiriyorsunuz. Yani hikaye derin, sizi içine alan, e, akışkan sinematikleri olan bir hikaye değil.
Öyle de değil, evet.
Hani direkt ben gidip yedi maç yapıyorsunuz, bitiyor.
Maç içinde e, birkaç böyle nüans bir diyelim ona, e, ufak tefek videolar giriyordu oynadığımız maçlarda.
Hı hı.
Onun dışında yani bizi içine alabilecek hiçbir şey yoktu bence.
Aynen öyle.
E, yani bilmiyorum. Biraz daha uzun tutsalar iyi olmuş.
E, o nokta seninle birebir aynı fikirdeyim. E, şimdi ikinci negatif yönüne gelirsem, e, aldığım notlarda karşılıklı zaten paslaşarak ilerleyeceğiz negatif yönleri. Şimdi yükleme ekranı gibi anlamsız bir ekran var. E, tamam oyunlarda yükleme ekranı tamamında var ama e, bu oyunda siyah ekran var. Yani siz oyun arasında bir şeye geçerken simsiyah bir ekran geliyor. Sadece altyazılar geçiyor ve yaklaşık on beş yirmi saniye siyah ekrana bakıyorsunuz. Hani bunu canlı yayınladığınız zaman saçma sapan bir görüntü oluyor. E, artı sizi de rahatsız ediyor. Yani yükleme ekranının dışında tamamen.
Evet.
Hani o arkada bir olaylar gerçekleşiyor ama e, bu olayları sadece sinematik olarak direkt animeden alıp e, orada gösterseler çok daha doğru bir seçim olurdu. Ki bu siyah ekrandan ben nefret ettim açıkçası.
Kesinlikle katılıyorum sana. Ben aslında onu eksi olarak hiç düşünmemiştim ama e, büyük bir zaman kaybı oyun içinde bence.
Yani
Sürekli bir ara geçiş ekranına giriyorsunuz ve bu ara geçiş ekranı da sadece şeyde değil. Hani maça başlarken değil.
hı hı.
Yani bir konuşma olacak, bir e, diyalog gerçekleşecek iki üç kişi arasında. Bir konuşma oluyor, bir ara ekran geçişi oluyor.
Aynen. Özellikle de mesela bu
Tekrar bir konuşmaya geçiyor. Yani çok fazla geçiş ekranı var. Sürekli böyle bir kesiliyorsunuz.
özellikle şey var. Mesela Japon Futbol Federasyonu'nda Katagiri-san var.
Yani adapte olamıyorsunuz yani.
Gözlüklü uzun saçlı adam.
Hı hı.
Ya onun konuştuğu bütün ekranlar arkadaşlar siyah. Hani sanki sürekli bir karanlık odaya giriyor. Karanlık odada insanlara bir şey anlatıp geri çıkıyor modu var. Yani o yüzden Katagiri-san ne zaman konuşmaya başlasa ekran kararıyor.
Evet.
Hani oyun hatası desem değil çünkü sürekli altyazı geçiyor. O yüzden orası saçma sapan olmuş. Ee, yani elli dokuz dolara Amerika ve Avrupa için söylüyorum satılan bir oyunda bu saçmalıkların bence olmaması gerekiyordu. Ee, onun haricinde e, negatif noktalardan bir tanesi bence oyun oynanışıyla alakalı. Ee, sadece süper şutlar gol oluyor. Hani ben süper şut haricinde sadece ben de bir tane attım ama hata oluyor.
Normal gol attım ben. Bir, bir tane değil.
Hani ben bir tane attım.
Yok. Nasıl atıyorsunuz o golü biliyor musunuz?
Ee,
Kalecinin gücünü düşürme muhabbeti var biliyorsun.
tamam sürekli çekiyorsun.
Ha, çekiyorsun.
Kalecinin kırmızı güç düşüyor. Hani ama orada da şu var.
Kalecinin
Yorgun düşen adama gol atma modu var. O da saçmalık. Hani bu normalde e, Nioh'ta e, veya Ghost of Tsushima'da adamla dövüşürken staminasını düşürüp daha rahat vuruyorsun ya.
evet.
Ona geliyor. Yani futbol topuyla kaleciyi dövüyorsun.
E, kaleci bir kitap düşünce gol yiyor.
Halbuki
O saçmalık mesela.
halbuki kaleci kurtardıkça gerçek futbolda özgüveni artar ve daha yükselir.
Yükselir. Aynen.
Tsubasa'da tam farklı. Kaleciye ne kadar çok şut çekerseniz e, o kadar çok gol atma şansınız artıyor. Mesela diyelim ki kaleciye bir gol attınız, başardınız onu.
Anladım.
Kalecinin staminası çok düştüğü için artık ondan sonra vurduğunuz her şut gol anlamına geliyor. O Tsubasa oyunu için söylüyorum. Bu bir e, oyunda tek düzeliğe götürüyor. Yani çok şut çek, çok gol at.
Anladım. Yani önce kaleciyi topladı, ondan sonra da vurduğun girsin moduna dönüyor.
Öyle oluyor.
Anladım. Mesela bu da dediğin gibi negatif bir.
Evet.
Ee, onun haricinde mesela benim negatif olarak aldığım notlardan bir tanesi. Şimdi bu oyunu arkadaşlar yapan firma Bandai Namco. Ee, Namco Bandai de dünyadaki en iyi anime serilerini yapan firma. Ee, Naruto'nun bütün serisini oynamış e, kişileriz ikimiz de. Yani Naruto bir, iki, üç, dört, P S P'deki birkaç oyunu. Oradaki e, oyun kalitesi, oynanabilirlik, grafikler, hikaye derinliği, hikayenin anlatım tarzı, bunların tamamı e, bende on üzerinden on almış bir firma. Ama aynı firmadan Tsubasa'daki bu kadar e, anlatım bozukluklarını, akışkanlık bozukluklarını ve bir şeyi anlatamama problemlerini görünce ben e, hayal kırıklığına uğradım.
Evet.
Hani Namco Bandai'den beklediğim tarz bir oyun değildi aslında. Yani anlatım tarzı çok zayıf kaldı. Diğerleriyle kıyasladığımız zaman.
Bence biraz senin de söylediğin gibi geçmişle bağlantı kurulması gerektiğini düşünüyorum ben. Nasıl? Yani Atari'den e, geçmiş e, işte o çizgi filmden kareler alınıp bir harmanlanıp e, aynı şey Naruto'da olduğu gibi bir canlandırma yapıp o sahneyle o sahneyi birleştirip e, oyuncuyu geçmişe götürüp şimdiki oyunla birbirine bağlı, bağlı yapması gerekirdi.
Hı hı. Hı hı. Aynen. Flashbackler yapabilirlerdi dediğin gibi.
Belki o şekilde bir şey yapabilir. Yani e, öyle bir şey yapsa iyi olurdu diye düşünüyorum ben. O da bir eksik kalmış gibi geldi.
Ya ben Naruto'yu oynadığım zaman e, çizgi filmin tamamını baştan aşağı tekrar izlemiş hissiyatına kapıldım. E, her şeyi bana tek tek tekrar hatırlattı. E, izlediğim zaman mutlu etti. E, birçok ana sahnesi, yan sahnesi gibi şeylerle beraber e, bütün anime dünyasını, o bütün hikayenin derinliğini komple yaşatmıştı bana. E, ama bunda dediğim gibi yedi maça sıkıştırdıkları için e, yedi maçlık bir e, anlatımla Tsubasa'nın hikayesini komple e, bitirmiş oluyor.
Ya bir de çok ben aslında Naruto ile özdeştirmeyi doğru bulmuyorum.
İşte anime olduğu için aslında bir, bir tür karşılaştırma geliyor aslında.
Ama kendi içinde Tsubasa'nın çok daha iyi bir oyun çıkartabilirlermiş diye düşündüm.
Hani
Yani mesela o dedim ya geçmişten kareler olsa çok iyi olurdu.
işte şuna geliyor. Hani
Fark, farklı modlar, farklı ligler, böyle değişik e, oyunu genişletmek gerekir diye düşünüyorum ben. Yani
Ya benim oradaki duruşum
Oynanabilirliği arttırmak lazım diye düşünüyorum yani biraz daha.
şimdi elli bölümlük e, animeyi ortalamada bin dakika yapıyor. Yani bin dakikada çizgi film olarak gösterdiğim şey sadece yedi bölümde ki bölümlerin tanesi de ortalama e, yirmi beş dakikalara falan tekabül ediyor. Yani yüzde onuna düşürmüş. Yani normal şartlarda animesini sadece televizyondan izlediğiniz zaman veya sitelerden izlediğiniz zaman e, bin dakika harcamanız gerekiyor. E, ama oyunda bin dakikalık hikayeyi sadece e, yüz dakikada bitirmiş oluyorsunuz. Bu tarafa dediğim gibi çok e, eksik kalıyor bende. E, onun haricinde Ali'nin oynamadı ama benim e, dün gece ilk kupasını da aldığım Misugi ile e, bölüm var. Orada da e, karakterize etme ve rol yapma kısmı başlıyor. Yani kendi karakterinizi oluşturuyorsunuz. Kendi karakterinizi seçtiğiniz takıma e, dahil ediyorsunuz ve orada gelişim süreci başlıyor. E, takıma dahil olduğunuz zaman e, ortalama altmış puanlarda ortalama bir futbolcuyken e, maç yaptıkça, maçta size verdiği görevleri başardıkça, e, arkadaşlarınızdan aldığınız e, senaryo gereği tüyolarla futbolcunuzu geliştiriyorsunuz. E, ve oyunun ana derinliği orada başlıyor. Yani e, oyun aslında Rise of the New Champion, Kaptan Tsubasa ama oyunun toplamının sadece yüzde onu belki sadece Tsubasa ile alakalı. Tsubasa evreninde işte Misugi, Toho, e, Kojiro Hyuga e, gibi futbolcuların tamamının takımlarında ayrı ayrı oynamanızı sağlıyor oyun. E, bunu da zaten kupa aracılığıyla yapmış. Eğer oyunu platinlemek isterseniz bunların tamamını yapmanız gerekiyor.
Evet.
E, dediğim gibi oyunun tamamen derinliği e, kendi karakterini oluşturup e, genç Japon milli takımına girdiğinde başlıyor.
Yani ben şöyle özetleyeyim, insanlar daha iyi anlar. Master League yaptığınızı düşünün P E S'te.
Hı hı.
Bir ve bir oyuncuyu geliştirmeniz gerekiyor. Ee, Master League'e giriyorsunuz, bir takım oluşturuyorsunuz, kartlar alıyorsunuz, top açıyorsunuz vesaire gibi düşünün.
Hı hı, hı hı.
Öyle bir mod eklenmiş.
Hı hı.
Yani ben FIFA ve P E S'te benzerliği oradan geliyor o, o kısımda.
Hı hı.
Ee, tamam güzel, hoş bir insanların oynadığı bir şeyi almış koymuş ama e, Tsubasa için bu oyun içindeki bu mod uygun mu değil mi onu tartışmak gerekir.
Hı hı. Aynen. Ya dediğin gibi orada şey var. Şimdi ismi Tsubasa olan bir oyunda yüzde onluk kısmının sadece Tsubasa'dan oluşup geri kalan yüzde doksanının e, size kendi karakterinizi oluşturup onun hikayesini oynama şansı vermesi dediğin gibi aslında negatif. Yani pozitif görünebilir bazı arkadaşlar açısından ama e, hikayenin anası Dünya Kupası üzerinden geçiyor. Şimdi Japonya genç e, milli takımıyla Amerika'ya e, Dünya Kupası'nı almak üzere gidiyorsunuz. Ve orada e, Almanya'yla, Brezilya'yla, Fransa'yla, e, İngiltere'yle gibi takımların genç takımlarıyla kapışacaksınız. Yani o bölüme yeni başlamış durumdayım ben. E, ama buranın da Tsubasa'yla net bir entegrasyonu yok. Çünkü orada kendinizi oynuyorsunuz. Tsubasa sizin kendi hikayeniz içerisindeki bir yan karakter haline geliyor. Yani Misugi, e, Kojiro Hyuga, Tsubasa, Misaki, e, Wakashimazu, Wakabayashi, bunların tamamı sizin kendi hikayeniz içerisindeki figüranlar haline geliyor. Halbuki benim oyunu e, alma sebebim e, kendi oluşturduğum karakteri merkeze alıp geri kalanları figüranlaştıran bir oyundan ziyade e, Tsubasa'nın merkezde olduğu ve Tsubasa evreninin tamamen e, bana anime kültürünü yaşatabileceği bir senaryo için veya en azından böyle bir hayal için almıştım ben. E, bu noktada bir hayal kırıklığım var tabii ki.
Peki senin eksilerin bittiyse ben bir soru sormak istiyorum.
Evet, benimkiler bitti şu anda.
Peki bu insanlar bu oyunu neden almalı? Ben e, senin fikrini merak ediyorum.
Ee,
Kendi fikrimi de söyleyeceğim senden sonra.
ya insanlar bu oyunu bence e, pozitif noktası şu, yani niye tavsiye ederiz? Mesela almanızı niye tavsiye ederiz noktası. Bence ki bir numaralı e, şey fiyat. Yine söylüyorum. Hani Ali fiyat noktasında e, beğenmedi ama ben e, Amerika ve Avrupa ile fiyatları kıyasladığım zaman e, oralardaki Türkiye karşılığı ortalama Amerika'da yüzde on civarında da vergi var. altmış beş dolara geliyor. E, Türkiye'deki karşılığı dört yüz elli dört yüz altmış T L'lere geliyor bu. Türkiye'de aldığınız fiyat bunun yüzde elli ucuzu. Yani aslında Amerika'da alan bir kişiye göre siz yüzde elli indirim görmüş haliyle alıyorsunuz oyunu. O yüzden benim için alınabilir bir e, seviye. Artı biliyorsunuz oyunlarda şöyle bir şey var. Ucuzlaşmayı beklediğiniz zaman e, o oyuna oyuncu olarak toplanmış insanların çoğunu elemiş oluyorsunuz. Artık insanlar oyunu bitirmiş oluyor, oyundan çıkıyor. E, online özellikle oynama eğiliminiz varsa rakip bulma noktasında çok ciddi bir kitleyi zaten kaybetmiş oluyorsunuz. E, o yüzden oyunlara çıktığınız zaman, ilk çıktığı zaman almak, ilk çıktığı aylarda almak e, daha büyük bir kitleyle mücadele içerisine girme açısından e, pozitif bir anlam e, ifade ediyor. E, Ama Tsubasa'da dediğim gibi
Yani sen sadece oyunun fiyatından ötürü almalılar mı diyorsun?
ya sadece fiyatından ötürü değil. Yani fiyat fiyat çok büyük bir şey.
Yani ben onu anladım şu an.
E, pozitif etken.
Etken olabilir de sonuçta
Artı ikinci etken de şu. Şimdi Tsubasa'nın bundan önce yapılmış son oyunu arkadaşlar PlayStation ikiye yapılmıştı. E, o oyunu ben alıp oynama şansına erişemedim. Benim oynadığım Micro Genius'taki e, S N E S dediğimiz e, kategorideki e, turn-based tarzı bir oyundu. Yani onda siz oyunu tamamen kendiniz yönetmiyordunuz, adam koşturmuyordunuz. Seçenekler içerisinden futbolcunun seçmesini, koşmasını, pas vermesini, şut çekmesini gibi şeyleri seçerek ilerletiyordunuz. E, biraz daha action hale geldiği için e, geçmişteki bir e, nostaljinin gerçeğe dönüşmesi anlamında da e, oyun olması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü insanlarda bir anısı var. En azından seksen doksan kuşağı arasındaki kuşakta bir anısı var. Bu anıyı tazelemek için almanız taraftarıyım. E, bu fiyatta tabii ki. Yoksa benim gibi Amerika P S N kullanan veya Avrupa P S N kullanan kişilerin e, oyunun fiyatına düşmeden almasını çok önermiyorum. Çünkü dediğim gibi sunduğu faydalara göre oyunun fiyatı çok yüksek.
Senin fikrin bu diyorsun. Bunun için almalılar diyorsun.
Aynen benim, aynen bence.
Bence e, iki ana sebebi var.
Hı hı.
Birincisi e, futboldan farklı olarak, yani günümüzdeki P E S ve FIFA'yı baz alırsak ondan farklı olarak fantastik bir futbol düşünürsek e, kesinlikle e, bu oyun alınmalı diye düşünüyorum.
Ya orada sadece şu var. Şimdi o kısmı oyunun pozitif bir değer ama bir taraftan da bence çocuklaştırıyor. Yani bizim bizim yaş grubunu düşündüğün zaman
Ama yani şimdi şöyle düşün. Yeni çıkan oyunları düşün. Mesela e, Frantics gibi.
hı hı.
Mesela bizi çocuklaştıran oyunlar var. Telefonla oynuyorsun.
Aynen o da var aslında.
Ama yani ben orada çocuklaşırken keyif alıyorum. Öyle düşün.
Ya doğru bakış açısı aslında.
He. Bunda da öyle. Yani bir anlık çocuklaşmak istiyorsun.
Yani
Ee, bir farklı bir futbol oyunu oynamak istiyorsun.
hı hı.
Arkadaşlarınla eğlenmek istiyorsun. Sadece gol atmak değil de e, işte atayım ben sana bir
Aynen. Yani az önce bahsettiğimiz gibi yani mücadele etmektense keyif almanın e, yolunu bulman gerekiyor.
Heh.
Burada hak veriyorum sana. Haklısın.
Birinci sebebi bu. Fantastik bir futbol oynamak istersin. İkincisi de e, geçmişe gitmek istiyorsan, o Tsubasa hasretin varsa varsa anılarımı tazelemek istiyorum ben.
Aynen bir nos- nostalji.
Tsubasa'yı görmek istiyorum, o şutunu çekmek istiyorum. O işte yumruk atarak top almak istiyorum diyorsanız bu oyunu kesinlikle almalısınız.
Aynen o hissiyatı yaşamak istiyorum diyorsan.
Ama küçük bir dipnot eklemek istiyorum. Bu fiyattan almayın. Ben ondan kesinlikle farklı düşünüyorum. Kesinlikle birazcık fiyatın düşmesini bekleyin. O zaman e, bu oyun kesinlikle oynanabilir diyorum.
Anladım. Sadece orada şey de var ama son noktalara geleceğiz. Son sözlere geleceğiz bu arada arkadaşlar ama. Ee, Namco Bandai'nin daha önceki oyunlarda bu fiyat e, stratejisiyle Türkiye'de oyun sattığını ben görmedim. E, o yüzden önümüzdeki süreçte indirim mi gelir e, yoksa Amerika ile fiyat mı eşitlerler ondan emin olamıyorum. E, o yüzden fiyatı en azından e,
Sen kendine rakip arıyorsun galiba.
yok rakip aramıyorum aslında.
<laughs> Bence öyle.
Yok, şey uluslararası zaten e, alanda oyun eminim bayağı satılmıştır. Özellikle Japonya'da ben e, yok daha henüz yapmadık.
Biz seninle daha maç yapmadık ama. İşte e, o maçımızı da bugün muhtemelen yaparız.
Aynen bugün yayınlarız hatta.
E, yani akşam vakitleri olabilir. Bir maç yapalım seninle.
Tamamdır, onu da yayınlayalım dediğin gibi.
Birazcık e, rekabetimiz e, sıkıntılıdır ama e, oynayalım bence, güzel olur.
<laughs> Tamamdır, anlaştık.
Okey.
Ee, arkadaşlar o zaman e, videomuzun sonuna geliyoruz. Ee, e, Tsubasa Rise of the New Champion PlayStation dört oyunu e, artı ve eksi yönleriyle analizini yaptık. E, bizimle aynı fikirde olma durumlarınız vardır. E, farklı fikirleriniz varsa videonun altında e, fikirlerinizi paylaşmanızı rica ederiz. Ki bunlara da mutlaka size e, geri cevap olarak döneriz. Kendi fikirlerimizi e, sizinle pozitif mi, aynı şekilde mi düşünüyoruz ve eleştireceğimiz noktalar var mı noktasında. E, izleyen arkadaşlara da şimdiden teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. E, Ali ile e, ortalama ayda iki videoyla e, yeni oyun analizleriyle e, karşınızda olacağız.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.